Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben diş hekimi Elif Bilge Günebakan. otuz yedi haftalık hamileyim. Artık hastane çantasını hazırlamanın vakti geldi dedim. Ve bu videoda hastane çantasının içine neler kattık onlardan bahsedeceğiz. İyi seyirler. Videonun devamı için. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bir süredir video çekemiyoruz bildiğiniz üzere. Çünkü artık hamileliğin son haftalarına geldim ve herkesin söylediği gibi gerçekten yorucu oluyormuş. Hiçbir şey yapmasanız bile insan kendini yorgun hissedebiliyormuş. Enerjim olmadı, o yüzden bir süre ara vermek zorunda kaldık ama artık son üç haftaya da girdiğimiz için hastane çantasını yapalım dedik. Bu videoda size hastane çantasına neler kattık onlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi birçok video izledim. Ee, doğum yapan annelerden fikirler aldım. Kendi süzgecimden geçirip belli bir liste oluşturdum ve ön, gördüğünüz üzere böyle bir alan oluşturup neler kattık, neyi nasıl düzenledim onlardan bahsedeceğim size. Gördüğünüz üzere olabildiğince minimal tutmaya çalıştım. Normal doğumda bir gece, sezaryen doğumda iki gece benim doğum yapacağım hastanede kalınıyor. Genel olarak öyle diyebiliyorum. Ben kötüyü düşünerek iki gece kaldığımızda anne ve bebek olarak ayırarak neler ihtiyacım olabilir düşünerek onları düzenledim. Şimdi en önemlisi, en büyük parçadan başlayalım. Mutlaka bir tane pusetimiz, araba koltuğumuz olması gerekiyor. Sanırım hastaneden zaten otokoltuğu, puset olmadan bebeğin çıkışına izin vermiyorlar. Bildiğiniz üzere zaten güvenlik için çok şart. Daha önce de, de mutlaka iz-, izlemediyseniz izlemenizi tav-, tavsiye ederim. Yeni doğan alışverişine bahsetmiştik. Bebek aramız, arabamızın pusetini mutlaka yanımıza alacağız. Hem eşimin hem de annemin hastanedeyken benim ulaşamayacağım anlarda daha rahat valizin içerisinde bir şeyleri bulabilmeleri için valiz içi düzenleyiciler aldım ve, e, bu bezlerin içerisine koyarak daha böyle kolay ulaşmalarını istedim. Bunlar için neler koyduk onlardan bahsedelim. Şimdi öncelikle, e, direkt doğumhaneye vereceğimiz şeyleri daha bellilik olsun diye keselerin içerisine koyduk. Bunların içinde ne var? Onları gösterelim. Bunların içerisine doğumhaneye dediğim gibi vereceğimiz bir tane hastane çıkış seti halinde koydum. Bir tane bez, sonrasında içerisine giydirmeleri için şöyle bir tane tulum koyduk. Göbek kordonu olacağı için şu şekilde çıt çıt olmadan sadece üstlerde kullanılabiliyormuş. O şekilde söylemişlerdi. Belki işe yarar diye bunlardan bir tane içerisine ilave ettim. Takımın şu şekilde içerisinde bir tane önlüğü var. Alt üst takım halinde yapalım dedik. Böyle pandalı bir tatlış üstü var.
Benekli altı var. Ve şöyle bir beresi var. Ve bir tane de çorap ekledim. Yeni doğanların ayakları çok üşüyormuş. Ne kadar patikli olsa da alt e, giyeceği, yine bir tane çorap mutlaka ekleyelim dedik. Bunu ekledik. Normalde ekstra bir de eldiven katılması gerekiyormuş. Fakat e, hem çok küçük oldukları için direkt çıkarabiliyorlarmış. Yeni doğanda bu kendiliğinden eldivenli olan üstlerden özellikle almak daha e, mantıklı geldi bize. O yüzden bunun içerisine eldiven koymadım ama tabii ki hastane çantamızın içinde birkaç tane yedek eldiven mutlaka bıraktık. Bu doğumhaneye vereceğimiz kısım. Bir de bunun kendi takımı battaniyesi var. Onu da diğer kesenin içerisine koydum. Bize getirirlerken bebeği buna sarıp, Uraz'ımızı buraya sarıp getirmeleri için bu da aynı şekilde hastane çıkış setinin içerisindeki battaniyeydi. Çok fazla kullanılıyormuş. Yani ne üşütüyor ne terletiyor dedikleri için bunlardan da içerisine koyduk. Doğumhaneye vermek üzere. Ee, onun dışında kalın battaniye mutlaka bir tane bulundurun diyorlardı. Onu da şöyle alttan çekelim. Bu battaniyemiz babaannemizin ördüğü. Anneciğim teşekkür ediyorum. Kalın battaniyemiz mutlaka, yani o an belki hastane içerisinde kullanmayacak olsak bile üç hafta sonrasındaki sıcaklığın ne kadar olacağını tahmin edemediğimiz için mutlaka hemşireler bir kalın battaniye yanımızda bulundurmamızı istedi. Kalın battaniye olarak bunu alıyoruz. Şöyle koyalım. Başka kıyafetlerden devam edecek olursak yine aynı şekilde şöyle ufak bir hurcun içerisine de geri kalan kıyafetlerini koydum. Bunun içerisinde neler var? Bir tane müslin örtü koyduk. Çok amaçlı kullanabilmemiz için. Onun dışında göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. İki tane yine aynı şekilde hastane çıkış setinden koyduk. Ee, ağız mendilleri ve omuz örtüsü müslin olarak onlardan koyduk. Ee, başka kıyafet olarak totalde üç tane hastane çıkış seti, eldivenler ve çorap ekstra koyduk. Hani ne olur ne olmaz diyerek ayakları üşümesin diye onların hepsini de bu hurcun içerisine koydum ki kolaylıkla ulaşılabilsin. Hepsi, bütün tekstil ürünleri tek bir yerde bulunsun diye. Önümüzdeki büyük hurcun içerisinde ise Uraz'ın bakım temizlik malzemeleri var. Bunların içerisinde neler koyduk? Bence bunu açarak göstereyim. Bezlerin hepsini yerleştirdim. İki günde totalde on tane yeterli olur dediler. Ama ne olur ne olmaz diyerek ben on beş tane bez koydum. Fazla olsun az olmasın diyerekten. Bez olarak daha önce de söylemiştik. E, Prima Premium Care bir numara almıştık. Onu koydum dediğim gibi. E, ıslak mendil olarak Sleeping Natural Yeni Doğan tercih etmiştik. Araştırmalarımız sonucunda bize en sağlıklı ve doğal olan, olanı bu geldi. O yüzden bunu tercih ettik. Umarım Uraz'ın cildi de herhangi bir tepki vermez.
Hem Uraz'ı temizlemek için işte hem de altını temizlerken kurulayabilmek için bu temizleme pamuklarından aldık yanımıza. Pişik kremimizi aldık. Zaten söylemiştik, Mustela'nın set halinde almıştık yeni doğan içerisinde. Bu pişik kremini de yanımıza aldık. Kullanılır ya da kullanılmaz bilmiyorum. Orada deneyimleyeceğiz. Alt açma örtüsü aldım bir tane. Hastane ortamı ne kadar temiz olsa da yine de böyle bir şeyin üzerine serip Uraz'ın altını temizlemek daha hijyenik geldiği için bir tane de bundan aldım. Bilmiyorum. Kullanıp ya da kullanmadığımızı zaten nasip olur. Doğumdan sonra tekrar video çekersek orada da mutlaka bahsederim. Devam edecek olursak kullanmayacağımı düşünsem de ama yine de sütüm gelmez, mama vermemiz gerekir, bir şey olur diye aldığımız biberonu yanımıza alıyoruz. E, mutlaka paketinden çıktıktan sonra sterilize etmeyi unutmayın. Kaynayan bir suyun içerisinde bir beş dakika biberonunuz dursun. Sonrasında yanınıza almayı ihmal etmeyin. Onun dışında yanıma bir tane yastık kılıfı alıyorum. Benim için değil, Uraz için. Uraz'ın yattığı yatağı kendi evimden götürdüğüm bir şeyle e, örtmek istedim. Yine aynı şekilde bebek deterjanıyla yıkadım. Güzelce ütüledim. Daha temiz bir şeyin üzerinde yatması içime daha böyle sinecekti. Onun için bir tane de yastık kılıfı alıyorum Uraz'ın yatağı için. Evet, Uraz'la ilgili kısım bitti. Gelelim anne tarafına. Ben kendim için neler götürüyorum? Onlardan bahsedeyim. Ee, pijamalar yanındayken onları gösterelim. Şöyle totalde iki tane elbise, bir tane pijama takımı götüreceğim yanıma. Ee, siyah bu alt üst takımı nereden aldığımı da söyleyeyim. L C Waikiki'nin Dream serisi yeni çıkmış sanırım ya da ben yeni karşılaştım bilmiyorum. Dokusu inanılmaz yumuşak, çok rahat ve fiyat olarak da diğer birçok markaya göre çok uygun. O yüzden ben bu siyah alt üst takımı tercih ettim. Bildiğiniz üzere hani kanamalara karşı da koyu renkli bir şey olması daha mantıklı geldi açıkçası bana. Şöyle beyaz diğer elbisemizle devam edelim. Kız ya da erkek fark etmez. Doğumda beyaz çok bana duru geliyor. Yani fotoğraflarda da hem çok fotojenik çıkıyor açıkçası. Hem de temizliğin simgesi olduğu için bir tane beyaz bir geceliğim olsun istedim. Bunu Heist'tan aldım. Bu da aynı şekilde benim e, e, pijamada özellikle dokunma, yani o dokunduğumda hissiyatı çok önemlidir benim için. Bu da aynı şekilde L C Waikiki'deki gibi çok yumuşacık bir ürün. Ee, özellikle emzirme için ön, ön tarafını kuveze yapmışlar. İçerisine de böyle bir atlet parçası gibi böyle bir parça koymuşlar. Çok kullanışlı. Bunu da mutlaka tavsiye ederim. Şöyle devam edecek olursak Bu da e, ilk gittiğimde sancı çekerken, işte koridorda yürürken daha uzun, daha bol bir elbise olsun üzerimde diye düşündüm. Rahat edebilmek, hareket açısından da rahat edebilmek için. Beyazın şöyle bir handikapı var. Birazcık iç gösteriyor. Onunla rahat edemeyebilirim diye düşündüm. Pembe bir tane de daha uygun fiyatlı ve daha dediğim gibi bol, uzun bir şey tercih ederek bu pembe elbiseyi de yanımda bulunduracağım. Doğuma kadar ya da doğumhaneye giderken bilmiyorum, üzerimde bu olur diye düşündüm. Herkesin çok önerdiği ve bütün videolarda gördüğüm Depend'in emici külotlarından bir tane ben de aldım. Hatta iki paket aldım ama hastanede bir paket yeterli diye düşündüğüm için bu paketi yanımda götüreceğim. Ee, sanırım hijyenik petlere göre kullanımı daha rahat oluyor. Özellikle e, direkt külot gibi olduğu için hem sonrasında da, yani sezaryen olursa da sizi tuttuğu için daha rahat kullanımı olduğunu söylediler. Bir paket bunlardan aldım. Yanımda bunlardan götürüyorum. Normalde hiç taç takan biri değilim. Ee, hatta bir ara bir özendim, acaba o böyle büyük kurdeleli kırmızı bir taç alayım mı diye. Bugün hatta denedim ama kendime hiç yakıştıramadım. Olabildiğince sade, sadece mutlaka terlenecektir. İşte hem doğum, işte o bebeğin stresi gibi o saç başı mutlaka dağılıyordur diye düşündüm. Yanında bir tane taç bulunsun, kullanırım, kullanmam bilmiyorum. Çantama bir tane de taç atıyorum. Gelelim bu kutunun içerisinde ne var? Ee, herkesin dediği gibi bir tane terlik mutlaka söyleniyordu. Ev terliği gibi olanlar bana çok ergonomik gelmiyor. Mesleğimden dolayı da sürekli olarak zaten Crocs terlikleri tercih ediyordum ben. Onlardan bir tane şöyle yanıma aldım. Hem doğum öncesi hem de doğumdan sonrasında ödemden dolayı ayakkabılarla rahat edilemiyor sanırım. O yüzden terlik diyorlardı. Bir tane terliği yanıma alıyorum. Doğum öncesi ya da doğumdan sonra rahatlamak amacıyla belki bir duş almak isteyebilirim diyerek bir havlu takımı alıyorum. Belki hastanede vardır yine de ama kendime ait bir havlu seti yanımda bulunsun istedim. Onun dışında bu küçük hurçlara gelecek olursak kişisel bakıma ait şeyleri ufak bir e, paketin içerisine koydum. İç çamaşırlarımın olduğunu ise bu pakete koydum. Kişisel bakım olarak neler aldım yanıma? Ufak şöyle seyahat boy bir diş macunu aldım. Sonrasında diş fırçamı aldım. Şöyle Lansinoh göğüs ucu kremimi aldım. Zaten şimdiden kullanmaya başladım. bir iki ay öncesinden kullanılmaya başlanmasının yaranın oluşumunu azalttığını söylüyorlar. Umarım doğrudur. Ben kullanmaya başladım. Sonrasında şöyle iki farklı markanın göğüs petlerini aldım. Hem kullanmaya başlayarak hani hangisinin daha kullanışlı olabileceğini görmek adına iki farklı markayı tercih ettim. Bir Lansinoh şu şöyle, bir de Baby Me'nin kileri tercih ettim. Bakalım hangisinin daha kullanışlı olduğunu zaten mutlaka güncellerim.
Bir de birkaç tane makyaj malzemesi aldım. Nedir bunlar? Far, allık, maskara, göz kalemi, ruj. Bence yeterli. Zaten çok da makyaj yapan biri değilim. Fakat hani yine de böyle fotoğraflarda bir tık daha en azından o yıpranmışlık, yorgunluk ifadesini alır belki diyerekten onları aldım yanıma. Dediğim gibi bir paketin içerisine de iç çamaşırlarımı aldım. Bunlar ne? İki tane emzirme sütyeni aldım. Ee, yüksek bel olmasına dikkat ederekten e, kilotları aldım. Hem yara, yani sezaryen ol, olma ihtimaline karşı yara yerini tahriş etmemesi adına, e, doğumdan sonra bir anlık kilo kaybı, su kaybıyla beraber vücut sıcaklığında düşme oluyormuş ve en çok ayaklar üşüyormuş. O yüzden farklı kalınlıklarda birkaç tane çorap aldım yanıma. Başka da bu hurcun içerisinde bu kadar. Doğum öncesinde ve hastanede kullanacağım ürünler Uraz ve benim için bu kadar. Sadece bu e, hastane çantasının içerisine ekstra hastaneden çıkarken giyeceğim günlük rahat ya eşofman ya da tayt tarzı ve bol bir tişörtle büyük ihtimal hastane çantamı tamamlamış olurum diye düşünüyorum. Benim genel olarak izlediğim videolardan aldığım notlarla hazırladığım hastane çantam bu şekildeydi. Umarım eksik bir şey kalmamıştır. Eğer kaldığını düşünüyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Mutlaka okuyorum ve geri dönüş yapıyorum. Ona göre ben de ekleme yaparım ya da bu çok fazla derseniz onu da yazabilirsiniz, onu da çıkarırız. E, deneyimli annelerin fikirlerine çok ihtiyacım var. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Umarım keyifli videoyu izlemişsinizdir. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.